Makedonya Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Derneği Manisa Şubesi, 9. Geleneksel Letnik Bahar Şenliklerini Çağatay Uluçay İlköğretim Okulu bahçesinde gerçekleştirdi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün de katıldığı etkinliğe Vali Halil İbrahim Daşöz, Belediye Başkan Yardımcıları Cem Çöllü ve Hasan Er Yılmaz, Manisa Milletvekilleri Selçuk Özdağ, Hasan Ören ve Özgür Özel, İl Genel Meclisi Başkanı Hayrullah Solmaz, İl Emniyet Müdürü Yunus Çetin, İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy, MHP İl Başkanı Tamer Akkal, MHP Merkez İlçe Başkanı Engin Kabadağ, Kent Konseyi Başkanı Mustafa Genç'le belediye meclis üyeleri katıldı. Etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Dernek Başkanı Birol Vardar, Letnik Şenlikleri coşkusuna katılan tüm davetlilere teşekkür etti. Letnik Şenliği'nde alkışlarla kürsüye davet edilen Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa'da yaşayan tüm Makedonya göçmenlerini selamlayarak özellikle 2009 yerel seçimlerinde verdikleri destek için kendilerine teşekkür etti. Konuşmasına geçtiğimiz yıl düzenlenen etkinliğe katılamamaktan dolayı Makedon göçmenlerine özür borcu olduğunu ifade ederek başlayan Başkan Ergün şöyle konuştu.
Geçen sene bir vesileyle, mazeretim sebebiyle etkinliklerinize katılamamıştım. Öncelikle bir özür borcum var sizlere. Bu özrümün önce kabul edilmesini istiyorum. Makedon göçmenleri kardeşlerimin içinde yaşayan 30 yılını bir fiil onlarla paylaşmış olmaktan mutlu olduğumu bir kere daha burada ifade etmek istiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bir dile kolay 30-35 yılı bizzat işim sebebiyle, içinde bulunduğumuz konum itibariyle yıllarımızı hep kendilerine beraber geçirdik. Aileleriyle, çocuklarıyla aynı sofrada zeytin peyniri paylaştık, böreklerini paylaştık. O açıdan sizlerin bende ayrı bir yeri vardır. Manisa'ya vurmuş olduğunuz ve vermiş olduğunuz destek ve katkılar unutulamaz. Sizlerin yeri çok farklı bir şekilde Manisa'da her zaman yer almıştır ve almaya da devam edecektir. Hele hele 2009 yılında yapılan seçimlerde bana vermiş olduğunuz destek ve katkıları unutmam hiç mümkün değil. Hele hele bayanlarımızın vermiş olduğu katkı takdire şayandır. Bunun bir kere daha bilinmesini istiyorum.
Tabii Manisa değişiyor. Bugün baharı yaşadığımız sizlerin şenliği içerisinde olmaktan bir kere daha mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Bu Manisa Değişiyor sloganı içerisinde çok da fazla lafı uzatmadan, tabii ki değerli milletvekillerim, Sayın Valim burada daha görüşme konuşmalarını yapacaklar. Manisa emin ol yollarda. Manisa'da sadece ve sadece sizlerin, vatandaşımızın, halkın mutluluğu için sizlerin vermiş olduğu destek ve oylara layık olabilmenin çaba ve gayretiyle hizmetlerimizi en iyi şekilde Manisa'da yapmaya devam ediyoruz. Bu kalan süre içerisinde de inşallah en güzel ve en iyi şekilde bu hizmetleri sadece ve sadece sizleri mutlu etmek için bu çaba ve gayret içerisindeyiz. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece bu hizmetlerimiz en güzel şekilde sizler için yapıldığını ve belediyede çalışan bugün 1746 personelimizle, değerli meclis üyesi arkadaşlarımızla, değerli daire müdürlerimizle, başkan yardımcılarım ve tüm meclis üyelerimle bu hizmetleri yapmaktan bir kere daha gurur duyuyoruz. Sizler her şeye layıksınız. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Değerli başkan ve yönetim kurulu üyelerine de böylesine güzel bir etkinliği tekrar dokuzuncusunu Bahar Şenliği'ni kutladığımız bu etkinliği yaptıkları için de emeği geçen herkese Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmaların sonrasında protokol, Makedon sanatçı Vlatko Miladinovski'nin seslendirdiği birbirinden güzel parçalar eşliğinde halay çekti.
Nek se luti majka ti, aman ke i pomine.
Etkinlikte ayrıca Makedon mutfağından yemekler de protokolün beğenisine sunuldu.
Daha verelim. Bir ay helva verir misin oradan?